Are you ready?
Hepinize selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle destek için like atarsınız sevinirim. Bu arada bu giriş ne lan? Neyse. Siz destek için like atın arkadaşlar. Bu arada ben bunları unutmayayım.
Merhaba arkadaşlar.
Veletele demir oluyor da biraz.
Dın dın
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Şükrü oğlum güzel. Şöyle duvarı kapatacağız.
Bir düşman kaldı.
Bariyer kuruldu.
Şöyle kuracağım. Direkt free win. İlk round free.
Spike yerinde.
Şöyle arkaya pusacağız.
Yengen
Heal atıyordum, öldün ya.
Ya arkadaş mal amına ya. Arkadaşla konuşuyorlar.
Direnmeyi bırak.
Güzel.
Bak size arkadaşımın mallığını söylüyorum, dinleyin.
Oy oy oy, Ghost'a bak.
Hadi bir daha.
Dedi ki bronz üçten gümüş ikiye oldum dedi. üç rank atladım.
Oğlum ne hala fazla mısınız?
Abi takıma bakın, troller.
üç rank.
Bu arada abi Ghost efsane ya. En sevdiğim Ghost.
Neredesin abi?
Kanka neden Smurfsınız? Demirden mi Smurfsınız beyler, sakin.
Aynen. <laughs>
Arkadaşlar şu an takım aşırı troll e, ve eğlenceli. O yüzden yapacak bir şey yok.
Ee,
Görüş sağlıyorum.
Güzel kapatmış adam orayı.
güzel kapatmış. Harbiden güzel kapatmış ama burayı böyle kırabiliriz. Şaka yap.
Çok zekisin. Adam yukarıda.
Şaka yap.
İyi savaştın.
Güzel.
Çanta yolda. Silindi.
Güzel.
Dolduruyorum.
Abi yaşı dokuz olan çocuk var takımda.
Üçü yerde.
Güzel.
Dolduruyorum. Ultim hazır değil.
Bir düşman kaldı.
Duvar kuruldu.
Orada kapattım. Güzel, haydi bakalım. Heal isteyen var mı?
Spike yerinde.
Ananı avradım, korktum lan. Zıpladığımda geldi şerefsiz.
Bana bak, bana bak. Aman.
Senin için.
Vuracak seni ha.
Kaçtım.
Okey okey.
Pardon, çocuk sarı dolar mıyız ya?
Fake, fake yayıncı. <laughs>
Yayın değil, YouTuber mal. Bana atsana kanka.
Teçhizat lazım.
Ha. Sonuçta
Teşekkür ederim.
sonuçta madem yayın yapıyor.
<laughs> Abi ya yakalandık arkadaşlar harbiden.
Şifacıyı indirin.
Baya kötü olduğumuz için yakalanmamız ya.
Ya mala bak ya.
Trolleyebilirler.
Çocuğuna bak. Benle girse neyse.
Kim lan?
Şöyle yukarıdan tak. Aldık.
Yok. Kaldır kaldır.
Düşman görüldü.
Orada.
Oğlum kaldırmıyorum, çok kö köşede ölmüşsün, bekle.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Kanka kaldıramıyorum diyorum.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Abi öldüm şimdi kaldıracağım diye. Kanka kaldıramıyorum işte, yetmiyor, aşağıdayım. Olmuyor yani, zorlama limitlerini.
Sen malsın.
Tek tabanca.
Enti oğlum enti enti. Sıkıntı yok.
Sağlık olsun.
Bu ateş gücüne yetişemezler.
Rahat ol.
Sıkıntı yok.
Ee, şunu alalım, bunu alalım dostlar. Diyecek alamıyoruz, alamıyoruz. Neyse.
Biri bunu alabilir mi?
Ghost isteyelim bakalım atarlar mı? Atmaz bu takım pinti abi, bunları boş verin.
Alayım kanka evet.
Alma. Alma lan.
Almayacağım.
Para yok ya neyle alayım ama.
Tamam Eko.
Verdim bana.
Eko Eko.
Ne alırsın? Ghost'u bırak.
Ee.
Bana güven, tam yelek çek. Tam yelek çek.
<laughs> Haydi bakalım kanka.
Tam yelek.
Ol bir şey olur senden bak.
Tam yelek çek. Tam tam.
Boş ver tameliye. Bu arada full eko kaldık.
Bak işte kanka git hadi al silahımı bak.
Orada.
Vereceğim.
Orada.
Av başladı.
Ulan kaldır altı.
Bariyer kuruldu.
Burada.
Vur onu vur onu kaldır altı.
Abi lan. Korktum.
Neyse abi.
Adam yukarıdaymış abi ya. Sağlık olsun. Hadi alalım artık beyler.
Yine ait oldum.
Onu ben alayım, onu ben alayım. Ultim açıldı.
Bu lazım. Kill al. Sen reissin.
Aynen de.
Düşman görüldü.
Spectre var ya ondan da.
Abi adam nereden geldi ya?
Çekilin yolumdan.
Spike aldım.
Düşman görüldü.
Allah çarptı H S attım.
Teşekkür ederim pant için. <laughs>
Allah çarptı H S attım.
Ya bana sal, ben ne yapayım?
Spike bende.
Spike düştü. Şok oku.
Oha! Adama bak, havada H S attı.
Şok oku. Temizlendi.
Güzel.
Drone gönderiliyor.
Aşağıda var bir tane.
Abi adam aşağıdaymış ya.
Aşağıda var.
Dünyama hoş geldiniz.
Buraya Spike bende.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Aga be, sağlık olsun.
Drone gönderiliyor.
Koru.
Beni oradan arkalamasınlar.
Abi koru dedim Allah rızası için kardeşim lütfen be. Neyse benim hatam dostlar, kusura bakmayın.
Ne yapıyorsun sola?
Dostlar şöyle saldım. Orada ben niye zıpladım onu bilmiyorum.
Ne görecekler ki?
Uç bakalım.
Dolduruyorum.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ya olan beni aşağı düşürdün.
Biri gitti.
Reyna bana bak.
Bomba dostum yolda.
Ne görecek?
Senin için.
Ya. seksen iki şey Viper.
Spike bende.
Bombamdan yedi.
Koru artık.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Spike yerinde. Duvar kuruldu.
Neyse alan kuramadık ama olsun.
Ama ben dolmadım.
Çanta yolda.
Dolduruyorum.
Smoke işareti.
Gözlerini kapatalım.
Lan gel oğlum. Ah olmadı neyse. Güzel.
Düşman yerde.
Ne görecekler ki?
Bariyer kuruldu.
Güzel. Bunu da buraya kurduk.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Temiz. O ses neydi? Neyse dostlar, o sesi duymadınız. Lan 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 lan. Gel buraya oğlum.
Dolduruyorum.
Güzel. Onu aldık.
Oğlum.
Heal'ımı attım.
Güm.
Güzel.
Görüş sağlıyorum.
Düşman görüldü.
Lan oğlum.
Bir düşman kaldı.
Spike yerinde.
Ya senin annen ölsün ya.
<laughs> Adam oluyor lan.
Görüş sağlıyorum.
Dostlar bu arada hile dediler direkt.
Anladın mı? Çok iyi şakası oldu.
Şurada olabilir. Orada yoksa şuraya atalım.
Abi adam arkadan
Güzel.
Çekilin yolumdan.
Şok oku.
Tut.
Şok oku.
Arkaymış abi be. Ee, temiz.
Taraf değiştiriliyor.
Ve yedi beş kazanıyoruz dostlar. Bu arada abi takım... Baba kanka bir konuşsana lütfen, gözünü seveyim bir konuş kardeşim.
Ben mi?
Evet sen. Yaşın kaç?
Benim yaşım on üç.
Aga be. Bana bak.
Omen.
Dırırın. Ölüm çık. <laughs>
Bariyer kuruldu.
Dostlar bu şekilde burayı kapattık. Bana bak. Reyna. Bana bak. Heal atacağım. Bana bak.
Bir düşman kaldı.
Neyse adam aldı amık. Adama hile gerek.
Sana kanka salsana.
Heal'a gerek kalmadı.
Sana kanka.
Sakin.
Düşman görüldü. Bela.
Ee, çalıyordu Omen çalıyordu yemin ederim var ya Omen.
Dostlar güzel.
Arkadan adama sıkmaya çalışıyor.
Onun canı sağ olsun.
Adam be. Kral. Kral köşesinde Reyna.
At onu izle kardeşim.
Eğer Smoke Omen'u atmadıysa A var.
A var bir tık. A var A var. A var. Düşman görüldü haberleri. Lan, lan oğlum nerede?
Reis çık reis.
Birisi hasar yedi bu arada. Haberiniz olsun.
Yedi ne ya? Ananı
Dinlen.
yüz kırk yedi.
İçeride Omen.
Hadi bakayım.
Bir düşman kaldı.
Rakip öldürüldü.
Çok güzelsin sen. Mükemmelsin.
Paniğe kapılıyorlar. Nabızları yüksek.
Oğlum sakin lan. Sakin kardeşim, sakin. Sonra çıkamadık ama boş ver. Zaten orada değiller.
Ölmeyin lan.
Kanka trolleme lütfen.
Ayakta kalan son
Adam arkadayım dostlar.
Q'ları iyi ki ölüyormuşsun.
Sağlık olsun. Harbi. Yapacak bir şey yok.
Ölmeden.
Uç bakalım.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Düşman silindi.
Güzel.
Mesaj verildi.
Beni kaldırdın.
Görevin daha bitmedi.
Mesela ona kaldım dostlar aynen.
Mezarı mı? Düşman görüldü.
Burada bitemez.
Bir düşman kaldı.
Çık çık.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok dostlar. Ama o kadar oluyor. Kusura bakmayın.
Bir düşman kaldı.
Aşağıda adam ya.
Böyle.
Güzel.
Kanka ölüp ölmeyin lan.
on dokuz oldu dostlar. Ee, kötü oynuyoruz. Skor olarak da çok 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 kötüyüz. Kusura bakmayın. İnşallah alırız yani. Yapacak bir şey yok.
Spike yerleştirildi.
Adam kişi.
Duvar kuruldu.
Adam arkadaymış ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yukarıda.
Bir düşman kaldı.
Biraz güzel.
Poyraz diyorum sana. Mal Poyraz. Velet Poyraz.
Mal Poyraz.
Tek tabanca.
A girdi. Amınıza koyayım arkadaşlar. Viper'ın da ultisi var.
Ha bunlar ha.
Düşman görüldü.
Spike yerleştirildi.
Dünyama hoş geldiniz.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda.
Silah var.
Tamam, mükemmel olacaktı Reyna.
Ben
Ya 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 ya.
Ben çözdüm, ben çözdüm, ben.
Yük kalmadı.
Niye ya?
Ya ya ya.
Tertemiz.
Keşke öyle
Dolduruyorum.
Ah!
Helal Ömer.
Dolduruyorum.
Ölüyorum, ölüyorum. Sage yıl vermezsen ben ciciyim. Vallahi bak.
on yedi saniye var.
Gel pus pus. Adamlar orada.
Sana dayıyor lan Sage, sana dayıyor. Oh oh diyor.
Yük kalmadı.
Karşım az sus ya.
Senin için.
Spike yerleştirildi.
Görüş sağlıyorum. Görüldü. Şok oku. Şok oku.
Bir düşman kaldı.
Biri
Ayakta kalan son oyuncu.
helal be.
Bu oyun burada biter. Bu oyun burada biter. Ezikler helal lan.
Bitti mi?
Lan oynayamadım bir de biliyor musun?
Bitti mi?
Hepinizin eline sağlık. Elinize sağlık.
Hadi bay bay. YouTube P G Burak Yavuz. Dostlar videomuzu beğendiyseniz zil açmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Artık lig atlat insafını sevdiğim senin. Neyse. Ee, yapacak bir şey yok dostlar. Seviyorsunuz. Kendinize bakın. Bay bay.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Tek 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 tek.